Oh be arkadaşlar vermiyor bilgisayarını ya. Diyorum ki abi arkadaşlar örümcek anneme diyor, örümcek abi diyorum ki örümcek abi oynayayım birazcık video çekeceğim diyorum. Diyor hayır olmaz, değil mi anne?
Evet oğlum, olmaz diyor. Ben diyorum ki herkesin eve ihtiyacı var. Bizim de eve ihtiyacımız var. Artık sonbahar geldi, yağmurlar başladı. E, üşüyorum, ay, ı, ı, titriyorum diyorum. Anlatamıyorum. Oğlum sen yap evi. Sen yap, sen yap, sen yap annem. Akıllı oğlum benim. Yap, cümle aleme örnek olsun evimiz, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Çiftlikteki bütün ihtiyacı olan köylülere ev yapalım mesela.
Hı hı.
Ama mantar ev olsun onların evleri, biliyor musun? Eskiden şirinler vardı. Şirinlerin böyle mantardan evleri vardı. Biz de öyle ev yapabilir miyiz acaba? Onlara da öyle mantardan bir ev mi yapsak?
Bakarız.
Hayır. Bakayım değil. Ben mantar ev istiyorum. Bana ne, bana ne, mantar ev istiyorum. Şimdi şirinlerin evinden yapalım bir tane kendimize.
Tamam yapayım.
Sonra köylülere de mantar evi yapalım. Anlaştık mı?
Mantar mı? O ne?
Ben sana kare böyle e, şey çizeceğim. Mimarlık yapacağım ben sana. Sana çizeceğim, vereceğim. Sen de onun aynısından e, yapacaksın bana. Ben de köylülere dağıtacağım.
Tamam o zaman birazcık birazcık odun keseyim ben he.
Tamam, olur.
Bak şimdi anne. Bak artık minecraft'ta şey yaptım. Ee, bir tane ağacın kökünü kestim mi hepsi kırılıyor.
Nasıl yani?
Bak göstereceğim şimdi.
Bakıyorum.
Bak şimdi hop bak gördün mü?
Gördüm.
Oo bak bir kırmada kırk tane meşe kütüğü kestim.
Ha.
Bak. Ee, bak gördün mü?
Anladım. Evet arkadaşlar, Örümcek Anne'nin kanalını nasıl buluyorsunuz? Örümcek Anne'yi takipte olmanızı istiyorum. Evet, Minecraft'ı seviyorsanız, biz Minecraft'ı çok seviyoruz. Örümcek Anne değil. Ben sizi sınırsız sınırsız istediğiniz her türlü Minecraft oyunlarını çekeriz. Değil mi Oğluş?
Evet.
Arkadaşlara söylesene, bildirimleri açmıyorlarmış. Bana abone olmuyorlarmış. Beni sevmiyorlarmış.
Arkadaşlar hmm, açın bildirimleri, abone de olun. Ondan sonra yorum da yapın. Çok güzel olmuş örümcek anne yazın.
Heh, bak oğlum ne güzel dedi. Çok güzel olmuş örümcek anne deyin dedi. Diyecek misiniz arkadaşlar? Hı hı, duydum duydum diyeceksiniz. Tamam, küsmedim size. Evet. Bak şimdi ağaçtan neler yapılır? Soru bir.
Ev.
Ev yapılabilir.
Ağaç ev yapılabilir.
Okulda, okulda kullanırız mesela.
Kayıt, kayıt yapabiliriz.
Başka?
Kalem yapabiliriz.
Evet, güzel gidiyorsun. Başka?
Ağaçtan.
Ev, ev, ağaç ev yapabiliriz.
Tamam, ev yapabiliriz, kalem yapabiliriz, kağıt yapabiliriz, kitap yapabiliriz.
Kitaplık yapabiliriz.
Evet, başka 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 başka.
Ee,
Ağaçlar bize ne yapar mesela?
oksijen yaparlar.
Evet, ağaçlara ihtiyacımız var. Ama bu ağaçlar bizim ee, kullanmamız için. Biz bunların yerine fidanlar ektik yeniden, değil mi Olur? Devlet bunu bize izin verdiği için kesiyoruz şu anda.
Evet, hatta arkadaşlar sizin yerinize ben ekiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, okuldaki kitaplarımız e, dönem sonu olduğu zaman atmayalım lütfen. Geri dönüşüme gönderelim. Daha az ağaç kesilsin, değil mi Olur?
Evet.
Evet arkadaşlar da bunu da söyledikten sonra evimize kaldığımız yerden devam edelim.
Evet ama biz evimize devam etmemiz için arkadaşlar sizin like atmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri açmanız gerekiyor. Ondan sonra bir de yorum yapmanız, like atmanız, bir de arkadaşlar başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Oturup izlemeniz gerekiyor.
Hı hı. Duydunuz oğluşumu. Evet, onları yaparsanız o zaman çok güzel size ev yapacağız.
Evet, ben şimdi bayağı bir balta yapacağım. Ha, bu arada arkadaşlar ee, tahtadan uçurtma yapabiliriz.
Olur.
Değil mi?
Hı hı, olur.
Yapabilir miyiz?
Yapabiliriz tabii ki.
Nasıl yapacağız?
Böyle çıtaları, on iki tane çıtayı çapraz bir şekilde koyacağız.
Hı-hı.
Ondan sonra e, onlarla çiviyle çakacağız.
Evet.
Ondan sonra onların e, çıtaların alt kısmına e, böyle naylon, poşet e, birleşimi olabilir.
Peki anne.
Onu çakacağız.
Örümcek anne.
Hı.
Naylon mu? Naylon mu?
Naylon.
Naylon.
Hayır.
Na naylon.
Hayır.
Naylon.
Naylon değil. Naylon değil. Ah, beni karıştırdın. Naylon.
Naylon.
Hı hı.
He, anladım.
Hı.
Naylon.
Hayır bak, naylon değil. Naylon.
He. Tamam ya, tamam ben karıştırmışım.
Az sonra neredeyse laylon diyeceksin he.
Lay lay lay. <laughs>
Evet.
Oo, bayağı.
Naylonu çaktık. Anlatıyorum. Naylonu çaktık. Ondan sonra ona bir kuyruk takmamız gerekiyor. Ondan sonra böyle kuyruk yapacağız. Upuzun bir kuyruk. Sonra ona ip geçireceğiz. Tamam mı? Çaktığımız tam orta kısmını ipi de takacağız. Ondan sonra gideceğiz, gideceğiz, koşacağız, koşacağız, koşacağız. O havaya uçacak. E, uçmamız rüzgarlanacak, gidecek. Ama yüksek bir yerden uçursak daha güzel olur.
Peki tahtadan karton yapabilir miyiz?
Karton derken?
Vazgeçtim. Tahtadan başka ne yapılıyor örümcek anne? Sen söyle biraz da.
Bak şimdi tahtadan bak ev yapılabilir. Ondan sonra hmm, kaşık yapılabilir.
Hmm.
Tahta kaşıklarımız var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
He.
Arkadaşlar tahtadan yıkacak yapılabilir.
Hı hı. Evet, tahtadan yakacak yapılabilir. Ağaç olaraktan böyle kesilip ondan sonra e, kışın üşüdüğümüzde e, yapabiliriz. Ama e, bunu kontrollü bir şekilde her ağacı kesmiyoruz. Ondan sonra ağaçtan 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 eşya yapılabilir. Mesela çalışma masası.
Sunta mesela e, suntadan mutfak.
Suntanın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Açıkla istersen.
O zaman anlat sen.
E, mobilyanın ham hali suntadır. Boyanmış hali de artık mobilyaya dönüşmüştür. İstediğimiz şekilde kullanırız. Sunta odur. Sunta ile evin çatılarını yapabiliriz. Evin iç duvarlarında ım, kullanabiliriz. Zeminde kullanabiliriz. Ondan sonra başka
Ee,
ağaçtan, ağaçtan ne yapılabilir? Siz de arkadaşlar yorum yazın. Lütfen ağaçtan aklınıza gelen neler yapılabilir? Söyleyin bize de.
anne.
Hı. Evet.
Oo, o kadar çok iş yapmışız ki.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Ağaçtan ekmek bile yapılabilir.
Nasıl?
Şimdi bizim normalde e, buğday yetişir, toplanır. Ondan sonra e, harmana verilir. O una dönüşür. Undan gelir. Ondan sonra fırına gider, hamur olur. Hamurun pişmesi lazım. Ne yapacak? Fırıncı odunu yakacak. Fırını yakacak. Ondan sonra ekmeğimizi pişirecek. E biz de öyle yiyeceğiz ekmeği. Başka türlü yiyebilir miyiz? Çiğ hamur yiyebilir misin sen? Ben yiyemem.
Ben de.
Hı hı.
Koyunları öldürüyorum arkadaşlar. Çünkü biz bunlardan yatak yapacağız. Değil mi örümcek anne?
Evet, yün yorganını çok severim ben. Çok sıcak tutar çünkü. E hadi gece oldu.
Ay. Tamam, yatak yapıyorum.
Tamam yap.
Arkadaşlar şimdi daha ev yapacağız. Ondan sonra bayağı bir şey yapacağız. Değil mi örümcek anne?
Evet.
Arkadaşlar videomuza like atarsanız ileride daha güzel şeyler yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, yirmi bine geldiğimde bir yarışma düzenlemeyi düşünüyorum. Yarışmada şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, size en sevdiğiniz bir oyunu üç kişiye hediye etmeyi düşünüyorum. Çekiliş yapacağım. Canlı canlı. Canlıyı açacağım, canlı yayını. Ondan sonra ismi çıkan üç kişiye en sevdiği üç oyunu belirleyeceğim. Bunu e, yorumlara yazacaksınız en sevdiğiniz oyunları. Ondan sonra oradan size sevdiğiniz oyunları göndereceğim. Ama dediğim gibi Bana ne yapmanız gerekiyor? Abone olmanız gerekiyor. Yorum yazmanız gerekiyor. Bildirimleri açmanız gerekiyor. Beni desteklemeniz gerekiyor. Ee, eğitici, öğretici olmaya devam et örümcek anne diyorsanız evet bir like atın. Bugün konumuz ağaçta. Ağacın faydalarıydı. Ağacın e, kullanım yerleriydi. Değil mi? Değil mi Oğluş?
Evet.
Ağaç günlük hayatımızda bize neler sağlar, ne gibi faydaları vardı bunu öğrendik. Aynı zamanda son bir şey söylüyorum. Yazdan beri haberlerde, internette, işte gazetelerde okumuşuzdur. Son zamanda ormanlarımız yanıyor. Pikniğe gittiğimizde yediğimiz yiyecekleri orada çöpte bırakıyoruz ve onlara, ağaçlara zarar veriyoruz. Yediğimiz piknikte kibriti yakıyoruz ya da işte sigara kullanan insanlar sigarasını atıyor sonra evet, evet pis o.
Ee, pis, pis o, pis.
Ondan sonra ormanlar yanıyor. Ondan sonra ne oluyor? Kül oluyor. Ormanlarımız giderse biz nefes alabilir miyiz?
Ay ay.
Hayır. Hayır, alamayız tabii ki. O yüzden ormanlarımıza sahip çıkalım. Gereksiz yere devletin izin vermediği yerde ağaç kesmeyelim. Değil mi olur?
Evet.
Bir çiçeği bile dalından kopartmayalım. Her çiçek dalında güzeldir dedikten sonra
Evimizi yapmaya başlayalım.
evet evimizi yapmaya başlayalım.
Ben arkadaşlar ilk önce böyle odunlarımı aldım. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra bakın.
Ben seni izliyorum şu anda.
Şimdi arkadaşlar bunlar bizim odunlarımız. Gördüğünüz gibi ilk önce şöyle hmm, nereye yapalım? Buraya yapalım bence, değil mi?
Olur. Çok da güzel olur.
Şuraya mı yapsak, buraya mı yapsak?
Evet arkadaşlar size soruyorum. dört dakikada örümcek bebek benim istediğim evi bana yapabilecek mi? İddiaya var mısınız? Varız varız dediniz. Bence yapamaz. Sizce?
Yapayım.
Göreceğiz. dört dakika.
dört dakika mı?
Hı hı.
Ne, biraz öyle ama bakalım deneyelim.
Evet dört dakikası var. dört dakikada o istediğim evi yapabilecek mi bakalım bana.
Ee, arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Şunu alalım. Ee, şöyle yapalım. Şöyle. Hop, yanlış koyduk.
Oo, bayağı iddialı gidiyoruz. Güzel.
<laughs> Örümcek anne.
Efendim?
Yanlış koyuyorum.
Sen düzeltirsin.
Şöyle arkadaşlar yapalım. Sonra ben Şuraya bir kapı koymak istiyorum.
Tamam koy.
Şöyle kapı koyalım. Ondan sonra bir dakika şöyle düzeltelim. Orada ne?
üç dakikan kaldı. üç dakika.
Nerede üç dakika kaldı ya?
Ben bilmem.
Saymıyorum, bana ne?
Tamam hadi sana beş dakika müsaade. Evet arkadaşlar on ikinci dakikada başladı, on yedinci dakikada bitiyor.
beş dakika.
beş dakika içinde sizce evi yapabilecek mi? Göreceğiz bakalım.
Aa, neyse tamam. Ee, arkadaşlar ben şöyle de koymak istiyorum. Tamam.
Bak bir şey bir kere yap. Zaman işliyor.
Evet.
Sen kırarken bir dakika gitti.
iki, üç, dört.
on yedinci dakikada süren bitiyor. Oy, ben bile heyecan yaptım. Acaba bitirebilecek misin?
Hmm, bitirebilecek miyim arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şöyle koyalım, değil mi?
Hı hı.
Bakalım, evet. Ee, ondan sonra arkadaşlar şuradan şöyle gelelim. Ah, yanlış koyduk. Tamam. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şimdi küçük bir ev yapayım örümcek anne.
Tamam, bana ev olsun yeter. Zaten bu örnek ev olacak.
Evet. iki, üç. Tamam. Ee, sonra gelelim şunları. Şöyle koyalım. Odunum yetecek mi acaba? Yeter büyük ihtimal. iki, iki, iki. Tamam. Ee, şunları da koyalım böyle.
Son üç.
Ne?
Son üç on yedinci dakikada bitiyor demiştik.
Ha.
Hala daha uzatmaları oynayamam. Kusura bakma, kırmızı kart yersin.
Tamam. Ee, arkadaşlar cam yapmayacağım şimdilik.
<laughs>
Ya anne hemen diyorsun beni.
Hadi. Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Ağaç kesmeye mi gidiyorsun?
Kapı yapacağım, kapı.
Çabuk ol, çabuk çabuk.
Ey,
Çok heyecanlı.
tamam. Birkaç tane kapı yapacağım. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Örümcek bebek çok iddialı.
Koyduk, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar burayı kapatmamız gerekiyor.
Çatısı açık daha.
Evet işte orayı kapatacağız. Ee, arkadaşlar gidelim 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 gidelim.
Oo, çok az kaldı. Son iki.
İki dakikamız mı kaldı?
Vallahi benim yapacak bir şey yok. Ben sana uzatmaları vermiştim. Hatırlarsan.
Hmm, tamam. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Şöyle.
Bir dakika kırk saniye.
Ne? Ne?
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok.
Ya anne.
Ben ne yapayım? Ben sana verdim suyu. Evet arkadaşlar, sizce iki dakika içinde evi bitirebilecek mi?
Ee,
Son bir dakika otuz saniye. bir dakika otuz saniyesi kalmış. Evet, evet örümcek bebek çok iyi gidiyorsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi, hadi istersen bitirirsin. Evet arkadaşlar, son bir dakika on saniye.
ne?
bir dakika on saniye.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
<laughs>
Ee, ya.
Çok eğlenceliymiş. Böyle heyecan yaptırmak çok zevkli bir şeymiş. Değil mi örümcek bebek?
Ee,
Evet, son kırk beş saniyesi kaldı.
ya yetmiyor ya.
Hadi hadi, istersen yetiştirirsin. Yanlış yere koyma.
Yapmıyorum ben. Yetişmiyor. Ya anne yirmi dakika tamam. yirmi dakika. Bak bu son daha bir şey istemiyorum senden.
Olmaz. Son on, yirmi, yirmi saniye.
Ha yaptım ev işte bak ne güzel içi gözüküyor.
<laughs> Ee, bu sadece kaba inşaat.
Şey mi yapayım on yedi dakikada?
Bugün evimizi örümcek bebek istediğimiz gibi yetiştirebilmesi için son bir saniye.
Ya anne ya.
<laughs> Evet, yetiştiremedi örümcek bebek. İki ev yapmak zorundasın bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, size söylüyorum. Bir sonraki videoda ceza olarak ne yapsın mesela? Yetiştiremedi çünkü o kadar uz- uzatmaları da verdik farkındaysanız değil mi? Oğlum dedim hadi sana dedim kıyak çekeyim dedim. Sana evi uzattım yani. iki dakikadan beş dakikaya çıkarttım. Ama sen evi yetiştiremedin. O zaman sen arkadaşlar ne derse onu yapacaksın. Şimdi bakalım bize yapacağı ev nasıl bir şeymiş. Yetişmemiş. Bakalım. Evet arkadaşlar, gemi mi yapsın acaba? Bir sonraki videoda beş dakika içinde gemi yapsın.
beş dakika içinde yirmi. Ya anne yapayım. beş dakika hatta şimdi on saniye içinde yapayım ben.
<laughs>
Yapayım mı? Niye?
Sen ilk önce evini bitir. Bir işi yarım bırakılmaz.
Bak yanlış koydum yine.
Evet arkadaşlar, benim Örümcek Anne kanalında bundan sonra izleyeceğiniz videolar sadece Minecraft. Minecraft'ı seviyorsanız, istediğiniz ne varsa bana söyleyin. Ben sizin için Minecraft'ta istediğinizi getireyim. İsteyin Mucit Dede'yi getireyim.
Ben varım tabii. <laughs>
İsteyin Kamil Dayı'yı getireyim.
Bitireyim mi evi tam?
İsteyin, tabi tabi bitir.
Tamam, bitireceğim.
İsteyin hmm, Venom'u getireyim. İsteyin Joker'i getireyim Minecraft'ta. Ne istiyorsanız. Araba mı istiyorsunuz? Hmm, gemi mi istiyorsunuz? Cami mi istiyorsunuz? Okul mu istiyorsunuz? Bunların hepsini yorumlarda yazıyorsunuz. Ha, sizin daha değişik fikirleriniz varsa açığız fikirlerinize. Evet, siz söyleyeceksiniz. Biz sizin dediğinizi yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? İsimlerinizi de yazın. Ondan sonra kalp atın. E, fikirlerinizi de söyleyin. Biz size yapalım. Yaparken de siz de izleyin bizimle birlikte.
Bitiriyorum evi, az kaldı.
Ama yarışı kaybetmiş bir şekilde bitiriyorsun.
Anne sen vallahi var ya yarım saatte bitiremezdin. Laf yapma bana.
Ama sen dedin beş dakika var dedin. Ben bir şey demedim. Sen dedin.
on dakika var deseydim verir miydin?
Zaten on dakikada versem yine bitiremiyormuş. <laughs> Baksana yirminci dakikaya geldik hala bitiremedin.
Buraya da çıkamıyorum ya. Neyse tamam. Ee, gece oldu. Diğer videoda arkadaşlar ben bunu bitirmiş olarak göstereyim artık.
Evet, başında evi nasıl bitirdiğini göstereceğiz. Ondan sonra da sizin istediğiniz en çok neyse bizi okuyacağız. Bir sonraki videoda istediğinizi yapacağız. Şimdilik kaba inşaatını yapmış haldeyiz. Örümcek bebeği puanlayın. bir ile on arasında puan bırakın. Hadi bakalım eller yoruma.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.